Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Platan oynayacağız. Yanımda Ahmet var. Bu arsayı nasıl aldın diye sorarsanız dedemden miras kaldı.
Benim de annemlerden ya.
Ne alaka? Ben biraz para kasacağım. Şöyle yapayım önce. Ahmet sen neredesin?
Ben şu an sanıyorum var. Orange, orange yazanlar benim yok.
Buldum buldum seni için buldum ben gördüm. Bana gelsene.
Gitmiyor.
Misafirimiz ağırlayalım seni Ahmetciğim.
Sonra
Arkadaşlar bu arada hepimizden kaç iki gelecek ama baştan başladığımız şey gelecek. Yapacak bir şey yok. Ahmet. Bir daha bakalım yerinde. Oyun sonuna kadar gitmeyelim mi? Abi böyle şey.
Ben biriktireceğim ya. Senin yanına geldim.
Ahmet ben de birkaç elemanların şey yazayım.
Abi sen black misin?
Ne?
Sen black mi?
Hı hı.
Ne
Amoş ben buradayım.
Ne oldu biliyorum.
Lan ben buradayım.
Neredesin?
Seni yere bakalım bakalım.
Hasan.
Arkandayım ya kör. Dön arkanı.
Nerede? Motorumu çaldı.
Yok ki 500 580 var bir tane. Uy.
Beni bayağı hızlı geliyor bu arada paralar.
Oho,
Ay.
Aa, çark var lan.
Nerede hani he? Para gelsin.
Anahtar. Anahtar.
Para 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 para.
Ne oldu?
Ay, şey geldi.
Bana da o geldi. Neyse oğlum.
Bilmem.
Bir yere götürüyor. Götürüyor. Vallahi bir yere götürüyor.
Nereye gideceğiz biz o Diamond Cave'e?
Sana yakın. Sana yakın. Göstermiyor.
Nerede? He, şurada.
Oha.
Ne? Diamond Cave.
Ne geldi lan?
Açayım. Oo, zengin, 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 zengin.
Neden mi çekiyor? Ona gel. Ona gel. Kendi yerimle yakınlarını
Emekli maaşı aldım ben bu arada Ahmet.
Ne?
Ben emekli maaşı aldım. Şimdi buradakilerin hepsini sırayla yapacağım.
Sen benim kendi yerimde.
Zaten son damlasına kadar param var. Ondan sonra YouTuber Tyson oynayalım mı?
Ha?
YouTuber Tyson oynayalım mı?
Yok. Bilmiyorum. Benim kaç para birikmiş onu hayal ediyorum bu arada. Oh. Nasıl?
Buradan mı?
İkinci katını oluşturdum.
Ben ikinci kata çıkıyorum hatta.
Benim alt kırmızı bir tane var.
Ahmet.
Bilmiyorum.
Ahmet. Önce buradaki en alt kattaki şeyleri oluştur, tamam mı?
Hı.
Sonra en üst kata gel. Ben şu an ikinci kattayım. İkinci kata çıkıyorum. Çok iyi. Bu arada oyun çok iyi he.
O güzel.
Ahmet, dışarıda da birkaç bir şey var mı sende?
Ne? Ne?
Dışarıda da birkaç bir şey var mı sende?
Aa, yeni mi geldi? Yeni geldi benim. Ha?
Ne geldi?
Kro şey geldi.
Sonsuz para var bu arada bende. Hiç bitmiyor.
Ben de öyle.
Hepsini sırayla yapıyorum ben. Zengin oldu.
Bana birisine hemen geldi herhalde.
İkinci kat çıkıyorum. He, şuradaki asansörden çıkıyorum. Şu dur bir. Dur.
Ya bu birinci kat ne kadar çok ya.
Dur lan, bir aşağıda daha şey var. Dur koymam lazım benim aşağıya. Ha tamam bir fırlara. Şuradan bir tane daha para alalım da.
7, 6, 13, 13,
Hop. Oğlum çok fazla param var bu arada.
birinci. Bu ne? Oha! Silahlar geliyor lan.
Çok iyi. Oğlum kaçıncı katı çıktım lan ben?
Ben de üçüncü kata geldim.
Ben üçüncü kattayım şu an. Ahmet ne oldu, ben üçüncü kattayım lan. Bir kat daha çıktım.
Oğlum asansör mü istiyor gerçekten?
Evet, asansör aldım ben.
Ben de aldım.
Oğlum 34 puan kaldı şu an benim. Senin?
Evet.
Burada kalan bir şeyim var mı? Yokmuş. 29, son 29 puan kaldı.
Oğlum oha oyun çok gerçekçi.
Harbiden oğlum çok güzel bu arada oyun.
Bayağı
Oğlum bütün param bitti benim. Senin kaç paran kaldı?
304 K.
Öf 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 Ahmet de. Senin kaç katı katlısın sen?
2.
Ben level 3'üm. Şuraya bir girelim ya. Neyse alalım da şimdi. Hiç yoktan iyidir. Şu an bende para yağmuru oluyor.
Lan bende yumruk şeyi var. Lan.
Sen bende neler var bir görsen.
Bende de bazı şeyler var.
Şaşa kalırsın. Ya birkaç tane bir şey daha varmış.
O bu arada bayağı pahalıya satıldı.
Ben insan.
15 kat mı? 1, 2,
Aa, bu çok güzel arkadaşlar. Bu girmeniz lazım.
3,
Acayip güzel bir şey.
Lan!
Öneririm.
Bana tahta anahtar verdi.
Ne mi geldi çark?
Hayır çark gelmedi. Bana direkt bedava şey verdi.
O tahta şey var ya ana şey. 24 tane. Şey, ben o tahta alacağım bu arada. Tahta anahtarı almam lazım benim.
Ben aldım bu arada. Tahta anahtarla şey.
25 binim var, artık alacağım.
Ama ben
Son 94 kaldı. Bir tane daha yapsam var ya olacak. Bakalım ne var dışarıda. Sen kaçıncı leveldesin? Üçte misin? Ben de üç.
Evet de. Ben şu an kendi yerime gidiyorum. Uy, çok iyi kullandım. Bırakın.
Yeah. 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 Yeah.
Ben daha iki tamamlayacağım. Ben iki tamamlayacağım.
Aldım ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür. Tahta kazma.
Benim
Sen Silver 4'e misin Ahmet?
Ne?
Sen Silver 4'e misin ya?
Her yerde kutu var bu arada haberin olsun.
Geldi mi?
Ha.
Dışarıda mı?
Ha.
Let's go. Ben de neden herkes böyle dışarıda diyordu.
Paraya veriyorsunuz bu arada. Ay gidiyor. Ay gidiyor.
Yes.
Onlar orada savaşırken ben burada keyfimi çekiyorum. Ben zengin oldum Ahmet, benim 80 param var. Yerden kutuları topluyorum.
Benim 100, benim 130, 138 tane var.
Çok iyi oldu bu.
Benim 145 tane.
104 kan var benim. Dışarıda kutu varmış da benim haberim yokmuş lan.
Benim ben daha yeni Oha, o kadar para mı var?
Şu an şey bitti mi bütün kutular? Çok fazla zengin oldum. Durun bir dakika, şurada bir çıkacak kadar param var. Yuhu, üçüncü katı çıkıyor. Ne? Ne?
Kasmaya başladı.
Ne?
Bayağı kasmaya başladı bu oyun.
Vallahi ben de kasmıyorum. Keşke olsaydım ama. Bu anahtardan keşke. <gasps>
Hadi.
Var ya, o kutulara yaklaşan amına sokarım.
Hadi ya. Hadi hadi başladı.
Oğlum tamam da bekle bir.
Tamam tamam tamam.
Toplayacağım şunları. Ben üçüncü kat çıkıyorum ya.
Sen daha üçüncü katta mısın?
Yo, dördüncü kat. Dördüncü kat çıkacağım. Dur.
Arkadaşlar, çok iyi oyun bu arada. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım kanala abone olup like atmayı unutmamışsınızdır. Bye bye.